Hertel'den Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Binance'ın hmm, bugün duyurduğu bir e, etkinlik var. Fakat bu etkinlik e, kendi sayfalarında da duyurmadılar. Twitter'da da görmedim. YouTube'da var arkadaşlar. E, YouTube'daki şu kanalda, evet, e, resmi bir kanalı bu arkadaşlar. Muhtemel bugün e, saat altıda başlayacak zaten bu etkinlik. Başladığında e, duyuru yapabilirler. E, ama siz önceden haber almanız için ben size bu videoyu çekiyorum. E, şurada arkadaşlar bakın yakında diyor. E, altı saat sonra başlayacak. E, peki bu altı saat sonra e, başladığında arkadaşlar nasıl bir e, etkinlik, ona bakalım. Şimdi burada arkadaşlar iki Eylül'e kadar devam edecek bir etkinlik var. E, ve bu etkinlikte arkadaşlar on bin sterlin veya on bin B N B karşılığı sterlin, pardon on bin sterlin e, dağıtım yapacaklar. Eşit şekilde dağıtılacak arkadaşlar. iki hafta sürecek diyor. E, peki nasıl olacak? Şurada bir form var arkadaşlar. Şu forma basalım. Bu formu bir kere doldurabiliyoruz arkadaşlar. E, bu formu arkadaşlar Türkçe açayım ben isterseniz. Evet. E, burada e, bakın diyor ki B N B'den on bin sterlin ortak ödül havuzu kazanacaklar arkadaşlar. E, tüm testi geçenler tabi bunu alacak. Peki nasıl olacak bu? Öğren kazan sınavında yirmi beş soru var. yüz puan ve yüzde doksanın üzerinde alanlar. Yani, e, yirmi beş sorunun, e, yüzde doksanını başarılı bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. E, on bin sterlinlik B N B ödülünü, e, bu şekilde eşit şekilde dağıtacak ve bir kez arkadaşlar. Bak sınavı sadece bir kez yapabiliyorsunuz. Yanlış yaptım geri döneyim diye bir şansımız yok. Ve süre kısıtlaması da yok. Dolayısıyla arkadaşlar bunu, e, sorularını ben, e, sizlere, e, bugün saat altıdan sonra, yani yirmi altı Ağustos saat on sekizden sonra, e, yine bu videonun altında açıklamalar, yorum kısmında paylaşacağım. Bunu kaçırmayın. Soruların cevaplarını, e, bugün hallederim ben. E, dolayısıyla arkadaşlar acele etmeyin. E, onu söyleyeyim. Kesinlikle acele edecek bir şey yok. Çünkü süre kısıtlaması yok. iki Eylül'e kadar bunlara cevaplarını yapabiliyoruz. E, değerlendirin arkadaşlar. E, ciddi bir rakam elde edebiliriz.